Başkent İnşaat işin uzmanını sunar.
İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Bişektomi ameliyatı nedir ve kimlere uygulanır? Merak edilen her şeyi Operatör Doktor Selçuk Yüce ile konuşuyoruz.
Bişektomi ameliyatı aslında bir yanak inceltme ameliyatı. Özellikle yirmi ila otuz beş yaş hasta grubunda kadın ya da erkek fark etmiyor. Bu hastalar genellikle şu şikayetle geliyor. Benim bir kilo problemim yok. Yanaklarım çok kalın. Yüzün alt bölgesi, yani yanaklı bölgeler çok daha kabarık oluyor. Bu hasta grubu bişektomiden en çok yarar gören hastalarımız oluyor.
Peki ameliyat süreci nasıldır?
E, ameliyat süreci çok zor değil. Dışarıda hiçbir iz yok bu ameliyatta. Ağız içinden sağlı sollu yarım ila bir santim arasında bir kesiyle gerçekleştiriyoruz bu ameliyatı. E, bişektomide aldığımız yağ dokusu biraz kilodan bağımsız olan bir yağ dokusu. Burada hastalar özellikle işte kilo vereyim, bu gider, o yanaklı görünüm gider mi diye hep uğraşıyorlar ama çok yağ, kilo alıp vermeyle bağlantılı bir yağ olmadığı için o yanaklı görüntüyü azaltmak için çıkarmamız gerekiyor. Ortalama dokuz on gram ağırlığında sağlı sollu dokuz onar gram ağırlığında bir yağ doku ağız içinden girip yaklaşık dörtte üç ya da beşte dördünü çıkararak sonuç aldığımız bir operasyon yöntemi.
Bişektomi ameliyatı sonrası bir yıl sonra tam sonuç alınabiliyor ve kalıcılığı ömür boyu devam ediyor.
Bu işlem kalıcı bir işlem. Dolayısıyla da ömür boyu kullanmış oluyor hasta bu ameliyatını. Ameliyat sonrasında ödem şişlik olup olmaması çok dikkat edilen unsurlardan biri. Çok aşırı ödem şişlik yapmıyor. İşlemi doğru yaptığımız takdirde, doğru anatomide, doğru alana girdiysek öyle bir yanaklarda şişlik yok. Sadece şunu dikkat etmesi gerekiyor hastamızın. Bu işlem altıncı ayda sonuç vermeye başlar. Ortalama bir senede tam sonuç alırız. Çünkü aldığımız aslında küçük bir yağ. Bu yağ sonrasında özellikle yanağın orta bölgelerinde dudakla çene kenarı kası arasındaki bölgedeki işte mukozadan tutun da deri kasa kadar bütün yapılarımız yavaş yavaş şekillenecektir. altı ay bir sene sonrasında nihayete kavuşur ve ömür boyu da kullanır hasta.
Selçuk Hocam, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki yayında görüşünceye dek sağlıkla kalın.
Başkent İnşaat işin uzmanını sundu.